Merhaba.
Deniz Hanımcığım.
Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkürler, siz nasılsınız?
Bizler efendim çok iyiyiz. Siz nasılsınız Deniz Hanım?
Gayet iyiyim. Edis'im için çok heyecanlıyım. Bu gece çok özel bir gece. Onun partisine geldim. Edis'i çok seviyorum ve çok başarılı.
Kırmızılar çok yakışmış diyelim efendim.
Bana kırmızı çok yakışıyor.
Kırmızı. <laughs> Son dönemde özellikle kırmızıyı da tercih ediyorsunuz. Bu tercihinizin bir nedeni de var mı?
Anne, rahmetli annemin en sevdiği renkti.
Hı hı.
Onu özledim herhalde. Bir de kırmızıyı severim gerçekten.
Hı hı. Kadınlar ayrı bir hava katıyor ama.
2 lira fazla olsun, kırmızı olsun değil mi arkadaşlar?
Kırmızı olsun. <laughs> Gene efendim sizi aslında tek görüyoruz ama uzun zamandır beraber olduğunuz bir isim de var.
Bence olsun.
Haydi bakayım çocuğum, bismillah, destur, destur, destur.
Neden efendim?
Ya neden?
Nazardan mı korkuyoruz?
Evet, nazardan korkuyorum. Ha.
Yılların verdiği korku mu var?
Şurada bir düze çıkalım da çocuklar.
Evet.
Fotoğraf alabilir miyim?
Tabii ki.
Şöyle iyidir.
Bir dakika, ışığımız güzel mi?
Soruyor musunuz abi?
10 numara.
Işığı kim çekiyor arkadaşlar?
Harika.
Kim?
Ben fotoğraf çekeceğim ama bir şey soracaklar mı diye bekliyorum.
Ha.
<laughs> Nazardan korkuyorum dediniz ama bu korkularınızı ne zaman yeneceksiniz?
<laughs> Nazardan korkmuyorum. Allah'tan başka hiçbir şeyden korkmuyorum. Çünkü dualarımla kendimi koruduğumu biliyorum. O yüzden
Ama korkmuyorum diyorsunuz da nazarlık da kolunuzda duruyor.
yani iyisi var, kötüsü var. Fesatı var, haseti var vesaire vesaire. Çok teşekkür ederim.
Çok fesat gördünüz mü efendim? Hayatınızdan bu fesatları çıkarttınız mı diye de soralım o zaman.
Büyük temizlikler yaptım canım.
Hı hı.
Öptüm sizi.
Hayatınızda yüzde kaça temizlikte gitti diyebiliriz?
Arkadaşlar siz biliyorsunuz yani her şeyi anlatmama gerek yok zaten. Gayet güzel, her şey yolunda çok şükür. İyi insanlar etrafımda, Allah iyilerle karşılaştırsın, kötülerden uzaklaştırsın.
Peki son olarak da şu şeyi soralım. Son dönemde biliyorsunuz gündem oldu artık tekrardan bu
Playback.
playback, ha, düet diye isim geldi.
Biliyorsun, playback efendim biliyorsunuz ki.
Ya herkesin sahnesi kendi sahnesidir. Kimsenin sahnesine, backstage'ine karışamam. Ben orkestramla son derece %100 canlı performans yapıyorum. Ama bazen bazı şarkıların soundları altyapı gerektirir. Bu sanatçının kendi istikrarına kalmış bir durum. Öyle bir iş geldiğinde ben de yapabilirim ama canhıraş ben kendim şarkılarımı baştan sona söylüyorum ama böyle bir şeye gerek varsa yapabilirler de.
Bülent Hanım şöyle dedi.
Bunun adı da half playback oluyor biliyorsunuz.
Evet.
Evet.
Onu da söyleyebilmek yürek ister, cesaret ister. Çünkü o aranjeyi motomot komple takip etmeniz, yakalamanız lazım.
Yakalamak lazım.
O iş de çok zor, öyle kolay değil.
Bülent Hanım insanları kandırmasınlar, gitsinler evlerinde otursunlar dedi.
Bülent Hanım'a çok kocaman sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Öpüyorum. Ona iyi istirahatler diliyorum.
Bir detay alalım efendim şöyle.
Peki. Peki Deniz Hanım, çok teşekkür ederiz.